Merhabalar, ismim Fırat. Burası Adilcevaz'a 30 kilometre uzaklıkta Kuş Cenneti Arin Gölü. Burada 200 çeşit kuş bulunmaktadır resmi rakamlara göre ve yazın birçok kuşun ve flamingoların bulunduğu, kışın ise gölün yüzeyi tamamen buz tutması ve Kars Çıldır Gölü'nü aratmayacak şekilde bir buz tutması ve inanılmaz bir büyüklükte olması. Buranın turizme açılmasını bekliyoruz. İnanılmaz bir yer. Ben gerçekten geldiğim zaman hayran kaldım. Ve şu an biraz kar tutması nedeniyle buzun gözükmüyor.
Herim were. Çavê xwarzê poç.
Yeni sayılır abi. Abi bir dakika, bir dakika abi.